Evet dostlar, selam. Test 15 soru 1. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Akdeniz bahçesi hayata benzer. Kısa bir süre çiçek açar ve sona erer. Akdeniz bahçesinin gençliği yağmurdur. Uzun ve susuz yazı sona erdiren yağışlar tohumları uyandırır, boş dalları çiçek açmaya ve yapraklandırmaya razı eder. Soğanlı sümbülleri, nergisleri ve kardelenleri toprağın üstüne yollar. Ula bitkiler kendi aralarında neler yaşıyormuş böyle diyorsun değil mi? Güller surat asmayı bırakır. Wow. Yoncalar azgın bir iştahla çiçeklerini çıkarır, papatyalar boy verir. Tam bir edebi metin olmuş değil mi? Evet, bence de yani tam bir edebi metin. Bakalım ikinci metin ne diyor B metni? Kurak aylarda çeşme veya kuyu suyu kullanarak bahçe yeşil ve çiçekli tutulabilir. Burada su kıt olduğu için benim seçimim bu değildir. Peki nedir? Sadece ilkbahar yağmurlarıyla çıkacak mutlu neşeli şeyler ekerim ben. Doğaya karşı gelmek istemem. Bu nedenle harika çiçekler olmasına ve karakterinde uyum sorunu olmamasına rağmen Akdeniz'in bir türlü sevmeyen klematis, manolya gibi şeyler dikmem. Acemilik yıllarımda yaptım ve ödülüm son nefesini kucağımda veren bitkiler oldu. Bu da fena değil edebi açıdan. Aynı konuyu farklı üsluplarla, yok abi üsluplar hemen hemen yakın. Dolayısıyla bu gitti. Bir hobi bağlamında kişisel farklılıklar. Tamam, hobi bağlamı var ama kişisel farklılıklar yok. Benzer iki konu, tamam benziyor doğru. Sanatsal eğilim, vallahi bu da doğru. Edebi edebi dedik ya, hakikaten bak hiçbir metinde bu kadar edebi demedik. Sanatsal gerçekten de. Farklı bakış açıları bir kere yok. Okurlara iki farklı düşünce, bu da yok. O zaman cevabım net bir şekilde Ceyhan. Geldim test 15'in son sorusuna. Yani ikinci sorusuna. <laughs> Ne enteresan oluyor değil mi? Yani 20. soruya geldik falan diyemiyorum. <laughs> Evet. Test 15'teki ikinci soru bakalım ne diyor bizim için. Hemen bakalım metinlere. A metni, B metni diyelim yine. 20. yüzyılın başında endüstrileşme ile birlikte ortaya çıkan sanayi makinelerinin sesi ilerlemenin ve daha iyi bir yaşamın sembolü kabul edilirken günümüzde endüstrileşmenin olumsuz yönlerinden biri olarak kabul ediliyor. Gürültü, insan sağlığını hiç de azımsanmayacak ölçüde etkileyen önemli çevresel etkenler arasında. Özellikle trafikten, sanayiden ve eğlence faaliyetlerinden kaynaklanan çevresel gürültü önemli yerel çevre sorunlarından biri. Ne yaptı? Gürültünün nasıl bir çevre sorunu olduğundan bahsetti. Peki. Yalnızlığın büyüttüğü sessizlikten ürküp yaşamın içine içine koşup duran, seslerin ahenginde yaşamın akışını duymaya çalışan biri oldum. Oha! Niye oha dedim biliyor musun? Yukarıdaki metnin tam tersini söylüyor adam. Şimdi yukarıda ses olmasın kardeşim, eğlence bile olsa hop bir dur bakalım, bu insanın yaşam kalitesini aşağı düşürüyor diyor. Burada da sese koşmam lazım diyor. O sesin ahengi beni böyle coşturmalı diyor. Peki ses istenir mi demeyin bana. Bak adam söylüyor. Benim dediğimi canlandırıyor iyice. Öyle bir istenir ki diyor. Peki ırmağın çağıltılı sesini dinlediniz mi hiç? Ya da bir çağlayanın yanı başında kulaklarınızın pasını alan o sese kulak verdiniz mi? Ha, verdiniz mi? Bir parkta oturup çocukların kuş cıvıltılarını andıran bağırışlarında yitip gitmenin mutluluğunu yaşamamış biri söyleyin bana.
Evrenin sesini duyabilir mi? O parka gittiğiniz zaman çocukların ya yeter artık modundan değil de wow, ne kadar güzel bir ahenk var diyebiliyor musun diyor metin. Bu metinle bu metin birbirine tamamen ters. Biri sessizlik istiyor, biri de alabildiğine ses istiyor. Değil mi? Evet. Peki benzer bir konu gitti. Birbiriyle ilgisi olmayan konu. Bu da gitti. Birbiriyle ilgisi var canım, o kadar da ilgisiz değiliz. Benzer üslup diyor. Bir kere üslup da benzer değil. Birbiriyle çelişen konuları olabilir. Aynı üslupla. Bir kere üslup aynı mı? Aynı değil. Gitti. Aynı olgu. Aynı olgu. Evet, baktığın zaman ses, gürültü. Ses. Farklı üslup. Evet, farklı üslup. Karşıt bakış. Vallahi doğru. Hakikaten hepsi doğru. Cevabım o zaman çok net bir şekilde Denizli. Konusu ve üslubu tamamen farklı demiş. Hayır, tamamen farklı değil. Ses abi, ses. Ses. O zaman ne diyorum? Bu testi de böyle bitirmiş olduk. Hayrını görün diyorum.
Paragrafı sevdiren hoca.